Çok aldık. Aldık, aldık, çok aldık.
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi bir dizi ziyaretler üzerine Kayseri'ye geldi. Bakan Kirişçi ilk olarak Kayseri Valisi Gökmen Çiçek'i makamında ziyaret etti. Çiçek tarafından valilik girişinde karşılanan Bakan Kirişçi, valilik anı defterini imzaladı ve sonrasında Vali Gökmen Çiçek'le basına kapalı olarak baş başa görüştü.
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Bakan Kirişçi daha sonra AK Parti Kayseri İl Başkanlığı'na geçerek teşkilatı mensuplarıyla istişarelerde bulundu. Bakan Kirişçi gün boyu Kayseri'de çeşitli etkinliklere katılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın canlı bağlantıyla katılacağı Pınarbaşı Eski Yassıpınar Mahallesi Cemevi açılış sonrası Kirişçi, MHP Kayseri İl Başkanlığı'nı ziyaret edecek. Büyükşehir tarafından tohum ve koyun dağıtım törenine katılacak olan Kirişçi ardından Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ı ziyaret edecek. Bakan Kirişçi, tarım sektörü temsilcileriyle yapacağı toplantı sonrası kentten ayrılacak.